Öncelikle ben e, Akşehir'e yaptığınız bu çalışmadan dolayı ben teşekkür ederim. Akşehir'imize hoş geldiniz. İnşallah Nasrettin Hocamızın e, güleçliğiyle, sıcaklığıyla karşılamışızdır. Böyle bir şey sizde oluşmuştur. E, ben Akşehir, aslında Akşehir Ortacaköy doğumluyum. E, İlk orta lise öğrenimi burada yaptım. Sonra <clears throat> üniversite eğitim için yurt dışı e, hayatım başladı. doksan ikide Almanya'dan döndüm. Ee, üniversite mezunuyum. doksan ikide ticaret hayatına başladım. Sonra e, süt mamulleri imalatı noktasında ticaret yapıyorum. E, iki bin dokuz yılından bu yana da Ticaret Odası Başkanı ikinci dönem olarak Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanlığı sürdürmekteyim.
İki dönemdir Ticaret Odası'nda başkanlık yapıyorsunuz.
Evet, iki dönemdir.
Ee, bunun ge- başa geçtiğiniz dönemden itibaren bu döneme kadar yapmış olduğunuz hizmetler nelerdir? Biraz bunlardan bahsedelim.
Bunları sıralamak gerekirse e, zamanımız yetmez. O yüzden ben kısa kısa şey yapayım. Akşehir Ticaret ve Sanayi Odası kuruluş bin dokuz yüz yirmi bir, yani Cumhur-, Cumhuriyetimizden daha yaşlı bir oda. Ee, Akşehir'imizin geçmiş e, yılları ticarette gerçekten çok aktif geçen yıllar. Sonra biraz gerileme, e, durağan döneme girmiş. Akşehir Ticaret ve Sanayi Odası olarak biz Akşehir, Tuzluca, Yunak, Çeltik dört ilçe bize bağlı. Buralara hizmet etmekteyiz. Bu noktada e, bizim birinci önceliğimiz e, sanayimizin gelişmesi ve Akşehir'imizin her e, alanda daha ileriye gitmesi noktasında bir e, çalışma başlatmaktı. Biz iki bin dokuz yılı göreve gelir gelmez e, bunları el attık. Elhamdülillah e, o günlerde tasfiye halinde olan, e, tasfiye edecek O S B'ler arasına alınan Akşehir Organize Sanayi Bölgesi'nin Sanayi Bakanlığı'ndan e, o gün milletvekilimiz olan Sayın Orhan Erdem, şu anda Milli Eğitim Bakan Yardımcımız ve Belediye Başkanımız, o günkü Belediye Başkanı, şimdiki AK Parti Milletvekilimiz Mustafa Balo ile beraber yaptığımız e, takım çalışmasıyla Akşehir O S B'yi şeyden çıkardık. Tasfiye edecek olan O S B'ler arasından çıkarıp e, onu canlandırdık ve şu anda elhamdülillah e, altmışın üzerinde bir yatırımcıyla şeye geldi, e, son noktaya geldi ve e, sekiz parsel arsamız kaldı. Bitirdik yüz yirmi beş parselimizi. Şu anda e, ekonomik olarak canlanma çok hızlı bir şekilde devam ediyor. E, eğitim ve e, yurt dışı gezilerine ayrıyeten önem vermekteyiz. Her yıl en az sekiz on dalda e, kişilik eğitiminden tutun, e, ayrı şirketlerin e, ile alakalı konular, e, işte finans konuları, bunlarla alakalı e, yıllık on on iki tane eğitim vermekteyiz.
Hızlı bir şekilde daha geçmiş yıllarımızın kayıplarını gidermeye çalışıyoruz. Şu anda elli milyon liraya aşan ihracatıyla işte otuza yakın ihracatçı firma ki biz aslında otuzun üzerinde ihraç firmamız ama aracı kullanan ihracat yapıyorlar. Akşehir'in hem ekonomik hem de diğer eğitim ve sosyal alanda her türlü yapılan işlemlerde biz de varız. Akşehir Ticaret Odası olarak işin içerisine mutlaka dahil oluyoruz ve elimizden gelen bütün imkanları kullanıyoruz.
Peki buradan Akşehirler, e, ticaretle uğraşan Akşehirlere ne gibi önerilerde bulunabilirsiniz?
Şöyle söyleyeyim, Akşehir'de ticaret yapan kardeşlerimiz gerçekten çok özverili kardeşlerimiz. Sebebini sorarsanız biz <clears throat> ülkede uygulanan teşvik sistemlerinde hep sıkıntı yaşayan bir yapıdayız. Bu da şundan kaynaklanıyor. Konya iline bağlı olduğumuzdan dolayı Konya'nın otuz bir ilçesinden bir tanesiyiz. En büyük ilçelerinden bir tanesiyiz. Fakat buna rağmen Konya'nın merkezinin gelişmişlik endeksi çok yüksek olduğundan dolayı bütün ilçeler bu noktada şey görüyor, hareket görüyor. Dolayısıyla da en yakınımız olan işte on üç kilometre ilerisi bizim için Afyon. Afyon'daki e, ilçelerden, Afyon merkezden çok da sıkıntılı durumda olmamıza rağmen yatırımcımız burada yatırım yapmaya devam ediyor, sanayicimiz. Bu noktadan ben onları kutluyorum. Kendilerine Akşehir adına, Akşehir Sanayisi'ne teşekkür ediyorum. Çünkü on üç kilometrelik mesafede dördüncü bölge varken ikinci bölgede yatırım yapmaya devam ediyorlar. Bu da onlar için gerçekten ekonomik büyük kayıplara sebep oluyor. Ama yılmamak gerekiyor. Ben Akşehir'imizin, Akşehir sanayicisinin Akşehir'i çok sevdiğine inanıyorum biz gibi. Bu noktada da Akşehir'in şu andaki yakaladığı ivmeyi devam ettirmesi adına ellerinden gelen her şeyleri yapmalarını rica ediyorum. Bu noktada bizim üzerimize düşen ne varsa yirmi dört saat kendilerine hizmet için burada olduğumuzu biliyorlar zaten. Tekrar bilmelerini istirham ediyorum.